İki tane kadeh var.
Ben içtim.
Mumla yakmışsın.
Ya sana ne? Sana ne? Mum yakmak yasak mı? Sana ne? Sen dedikoducu teyze misin? Sana hesap mı vereceğim kim yedi, kim çıktı, ne yaptım, ne yedim, ne içtim, ne yaktım diye?
Biz aynı evde yaşıyoruz sonuçta yani.
Biteriz, biteriz.
Aa, geldi, geldi, geldi. Tamam. Ben Emir'i gönderirim. Sen git Ali'yi oyala, karşılaşmasınlar. Sakın yürü.
Geliyor doğal davran, seninki geliyor doğal davran.
Nereye kayboldun sen?
Ay amma yavaş çıktım be. Yani bu atı böyle binilmez Emir Bey. Haberiniz olsun. <laughs> Hadi gel biz gidelim.
Aslı merhaba.
Merhaba, merhaba.
Hadi, hadi Emir biz gidelim. Aslı'nın çok işi varmış. Hadi gel.
Ah, çok.
Çok çok hem bizi ekip barda bekliyor. İstersen yanlarına uğrayalım.
Ekiple falan takılmak istemiyorum ben. Ali Bıçakçı'yı falan görürüm şimdi orada.
Ya burada at var, saman var, ot var, kum var. Ne yapacaksın burada ya? Bak kişniyorlar, rahatsızlar senden. Gel gidelim biz.
Ya bir rahat bırakır mısın beni ya? Ben gidiyorum.
Evet, dur, dur, dur.
Ne oluyor?
Madem gitmiyorsunuz, tamam madem gitmiyorsunuz o zaman bana yardım edin. Evet, ben bir peynir markası için çekim yapıyorum şurada. Benim modellerim olun, süper.
Yo ben hiç istemiyorum.
Aa tamam.
Modellik falan yapamam ben.
Hiç korkmayın, yüzünüz gözükmeyecek, sadece elleriniz. Sadece hiç korkmayın.
Harika. Hadi. Hadi hadi yapalım hadi gelin. Hadi hadi.
Yani gerçekten.
Peynir, cheese.
Aslıcığım yüzümü çekmiyorsun değil mi?
Yok.
Hı.
Ay Aslı bu peynirler harikaymış kızım.
Değil mi?
Üzüm de çok iyi yedin mi hiç?
Yok ben yemem sağ ol.
Hı. Evet, biraz daha birbirinize yaklaşır mısınız? Evet, hadi Emir'cim. Efsun sen de.
Tamam, yetti mi? Yeter mi?
Emir sen de lütfen.
Yalnız Aslıcığım farkında mısın? Efsun peynirlerin yarısını gömdü bile.
Ne yedim? İki lokma bir şey attım ağzıma.
Yani çekilecek bir şey var mı bilmiyorum.
Aa, Emir'cim lütfen ama. Kadın girişimciye destek. Hem tonla peynir var, hiçbir şey olmaz. Ayrıca ben Efsun'umdan güzel model mi bulacağım, değil mi? Hadi. Şimdi Efsun sen elini yüzüme uzatır mısın?
Heh.
Emir sen de. Uzat uzat. Evet işte bu.
Oldu mu? Tamam mı? Çektin mi?
Oldu, oldu. Çok güzel oldu. Ay bak. Bak görüyor musun? Benim bir işim vardı. Şimdi aklıma geldi. Emir'cim sen şu makineyi tutar mısın? Ben işimi halledip geliyorum.
Ne çekeceğim?
Efsun'un fotoğraflarını çekeceksin. Al. Çek çek Efsun'u çek. Doğal.
Çek hadi gel.
Tabii tabii çek. Ben hemen işimi halledip geliyorum.
Yani işi gücü bıraktı.
Hadi hadi.
Efsun'u ve peynirleri çekiyor.
Güzel çıkıyor muyum? İyi mi? Tipim iyi mi?
Çok iyisin.
Çuu. <laughs> Ay bak bunlar şey olsaydı, bunlar böyle böyle kulağıma takardım.
Takıyormuş gibi yap. Aa, iyi yakaladım.
<laughs> Ey hadi gel ben seni çekeyim şimdi.
Ha beni çekme ya.
Ya gel gel hadi gel.
Ya beni çekme, ben istemiyorum.
Gel otur şuraya. Otur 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 otur.
Hayır, yüzümü alma. Yüzümü alma.
Yüzünü niye alayım? Peynirleri çekeceğim. Seni niye çekeyim? Gel.
Hadi çek.
Hı. Sen flusun zaten. O net. Merak etme.
Tamam.
<laughs> Çek.
Ya niye çekiyorsun yüzümü ya?
Şş, çok sıkıcısın.
Böyle anlaşmamıştık.
Ha. Tamam. Buradaki işimiz bitti. Şimdi gel seni şu balıkları orada çekeyim. Şu gölün orada. Gel gel gel.
Beni niye çekiyorsun? Ben istemiyorum ya.
Gel gel. Gel çok güzel. Bak balıklar var orada. Manzarası harika. Gel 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 gel. Gel gel.
Gerçekten.
Sen böyle şeye doğru bak, göle doğru. Heh. Ben böyle profil çalışacağım. Hayır dön dön şu tarafa dön dön. Heh, öyle düşün.
Tamam bağırma, yeter ki bağırmasan, yeter ki bağırma.
Harika oluyor. Bakma bakma bakma. Kusursuz bozma. Bozma. Heh. Tamam yeter sıkıldım. Üf. Hadi seni mi çekeceğim sabahtan akşama kadar?
Oh sonunda.
Aslanıma bakmıştım.
Aslı ne oldu?
Ares. Ares rastlandı.
Ares? Ares benim at. Ne oldu?
Anlayamadık. Bir anda huysuzlaştı.
Oo.
Rahat nefes alamıyor sanki.
Oo. Ares, veteriner nerede?
Veteriner bugün izinde.
Nasıl izinli ya?
Çağırın veterineri gelsin hemen. Aslı'ya haber verdiniz mi? Oo. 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 Oo.
Solunumda sıkıntı artabilir. Müdahale etmemiz lazım Emir.
Efsun karnı çok şişmiş. Bacakları titriyor.
Timpani bu. Timpani gaz sıkışmış. Müdahale etmemiz lazım. Kalbi durabilir her an. Veteriner neredeymiş?
Bursa'da 3-4 saate burada olur.
Ya çağırın gelsin o zaman hadi.
Yok yok o kadar bekleyemeyiz. O kadar sizin veterinerin aletleri nerede? Getirin.
Efsun biz ne yapacağız? Biz anlamayız. Ne yapacağız biz?
Delik açıp gazı çıkartacağız. Basıncı yok edeceğiz. Bu kadar tamam mı? Hallederiz. Trokar lazım sadece.
Nedir o hanımefendi ben bilmem ki.
Efsun sen bak hadi.
Tamam ben baktım. Bak.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin.
Emir trokar yok, trokar nerede?
Trokar yok mu?
Depoda bir şeyler var ama.
Deponuz nerede? Deponuz nerede? Efsun depoya bak. Trokar yoksa nasıl yatıracağız?
Yatırmaya gerek yok. Gaz daha da sıkışırsa kötü hissedebilir. Lokal anesteziyle hallederiz. Bekle.
Ver anesteziyi.
Heh, tamam hazır.
Oo. Tut atı, tut. Oh, oh.
Buldum.
Gel.
Yapıyorum.
Hadi. Sakin ol. Aferin oğlum ha. Oo. Aferin.
Oğlum tamam mı?
Aferin. Aferin oğlum.
İyi mi?
İyi.
Ne oldu? İyi mi? Ne oldu?
İyi, iyi. Merak etme, merak etme. İyi. Gazı gitti, iyi. Ali, yanlış anlamadım. Bir şey merak ediyorum ben. Senin burada ne işin var?
Biz yıllar öncesinden tanışıyoruz. Tamamen tesadüf yani.
Ya aslında Ali beni aradı. Klinik hakkında sormak istediği şeyler varmış. Öyle oldu.
Önemli ve acil sorular herhalde. Ta Zekeriya köy'e kadar geldiğine göre.
Emir'cim, kafamda sorular olmasını sevmem. Bir an evvel böyle soruları netleştirip cevaplarını almam lazım.
Netlik önemli. Peki sence Pervin Hanım mesela cevap verebilir miydi sorularına?
Verebilirdi ama ben Efsun'a sormak istedim. Çünkü Pervin Hanım'ı yeterince tanımıyorum. Ama Efsun'u böyle kısa zamanda aramızda çok güzel bir yakınlık oldu.
<laughs> Ya Ali ne kadar iyisin, ne kadar mütevazısın ama yani ben sana anlatacak neyim olabilir ki? Ben de yeniyim klinikte, o yüzden diyorum. Ama olsun, ben elimden geldiğince senin sorularını cevaplarım artık.
Ben size ayrıca çok teşekkür ederim ya. Resmin hayatını kurtardınız. Vallahi çok sağ olun.
Aslında Efsun'a teşekkür etmek lazım. Efsun kurtardı. Bu arada bayağı cerrah gibiydin Efsun. Bu bilgiler sende nereden var?
<laughs> Emir ben sana kaç defa dedim ya çiftlikte atlarla büyüdüm diye. Ay biz ne atlar kestik, biçtik, diktik. Bu ne ki? <laughs> Değil mi? Elimize mi şey oldu? <laughs> Ya.
Belki de cerrah olmalısın.
<laughs> Hadi artık. Geç oldu. Ben eve gidiyorum.
Ben bırakırım seni.
Ben bırakırım seni.
Biz aynı evde yaşıyoruz da.
Ya biz üst üste, ay alt alt. Yani o altta ben üstte yaşıyoruz da aynı evde. Neyse Emir Ali bıraksın beni. Hem ben de yolda ona cevaplarını veririm.
Hadi o zaman.
Hadi o zaman madem. Aslıcığım.
Hadi. Hadi o zaman.
Her şey harikaydı. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Şey olmasın. Sorular cevapsız kalmasın.
Görüşürüz, haberleşiriz yine.
Görüşürüz, görüşürüz.
Emir görüşürüz. Haberleşiriz.
Başka birini bekliyordun galiba. Yani olanların Efsun'la hiçbir alakası yok. Ali'ye iş teklifini ben yaptım. Efsun değil.
Beni çok şaşırttın.
Sen de beni çok şaşırttın. Basın karşısına geçip klinikten ayrılacağını söylerken ne yapmamı bekliyordun? 20 senelik emeğimin kliniğimin yerle bir olmasını izlememi mi? Ben o klinik için nelerden vazgeçtim? Hayatımda neleri erteledim? Hayatımdaki en kıymetli şey kızım. O bile bakmıyor yüzüme. Sırf bu yüzden.
Haksız mı sence?
Değil. Şurada kızımın oturduğu evin kapısını bile çalamıyorum.
Çalamazsın zaten, bugün misafirim var, bir şey var.
Öyle mi? Neyse ben zaten bu kadarına da razıyım. Bunlar bile benim için hayaldi. Uzaktan olsa bile onu görebilmek, tartışırken bile sesini duyabilmek, hüznünü, sevincini gözlerinde okumak, nasıl bir genç kadına döndüğünü izlemek.
Biliyor musun? O genç kadın sana çok benziyor.
Öyle mi?
Kesinlikle öyle, kesinlikle. Mesela kafaya bir şeyi taktığındaki o inatçı halleri, kararlı duruşu, inandıklarını savunuşu, hayata herkesten farklı bakışı, yardımseverliği, zekası. Bazen insanı korkutacak kadar zeki. Sonra komik. <laughs> Gerçekten komik. Yani insan bazen ona neden kızdığını unutuyor. Ona uzun süre kızgın kalamıyorsun, mümkün değil. Aynı senin gibi.
Teşekkür ederim. Bunları duymak bana ne kadar iyi geldi sana anlatamam. Sen benim sadece meslektaşım değil, bu dünyada beni en iyi dinleyen, en iyi anlayan insansın. Benim için çok kıymetlisin. Çok. Ali'nin gelişiyle zedelenen imajımızı toparlarız. Sular bir durulur artık. Ama Ali Veli geçici. Kalıcı olan sensin. Sen o kliniğin kalbisin. Kliniğin kapıları sana her zaman açık. Bunu sakın unutma. Lütfen şu kararını bir kez daha gözden geçir. Baban için değil, benim için. Senden tek isteğim bu. Ben gidiyorum.
Aa. Oha. Oha bu ne ya?
Bu ne ya? Eve taş yağmadığı kalmıştı. Taş mı atıyorsun sen?
Ya misafirin gitti mi bilemedim de şimdi şey de yapmayayım dedim.
Emir telefonla arasana, taş atmak nedir ya?
Şey ne diyeceğim? Senin misafirin gitti mi?
Ne misafiri, yalnızım ben.
2 tane tabak var.
Ben yedim.
2 tane kadeh var.
Ben içtim.
Mumla yakmışsın.
Ya sana ne? Sana ne? Mum yakmak yasak mı? Sana ne? Sen dedikoducu teyze misin? Sana hesap mı vereceğim kim yedi, kim çıktı, ne yaptım, ne yedim, ne içtim, ne yaktım diye?
Biz aynı evde yaşıyoruz sonuçta yani.
Emir biz aynı evde yaşamıyoruz. Sen alt katta yaşıyorsun, ben üst katta yaşıyorum. Ne taktın ya sen buna? Ne taktın? Hem senin misafirlerini saymıyorum bile.
Bak, bak işte bak. Niye muhabbet buraya geliyor? Niye çirkinleşiyorsun?
Konuşturma beni ya. Benim ağzımı açma ya. Bak konuşursam susmam. Tamam bekle sen, bekle geliyorum. Bekle.
Gel, gel, gel.
Derdin ne? Ha? Senin benimle derdin ne Emir? Ne benimle derdin söyle.
Sen Ali Bıçakçı'yı mı çağırdın evine?
Sana ne?
Ne demek sana ne? O herifle görüşmeni istemiyorum.
Öyle mi? Sebep?
Sebep? Sebep öncelikle seninle hiçbir ilgisi yok. Onu söyleyeyim. Tamam mı? Birincisi bu adam böyle bir garip bir adam ya. Bir değişik bir adam. Gereksiz bir samimiyet, bir bakışlar, bir şeyler.
Ha. İkincisi evet.
İkincisi de biz klinikte böyle şeylere izin vermiyoruz. Yasak. Bu tarz ilişkiler yasak. Bu kadar fazla samimiyet yasak.
Yasak.
Hı hı.
Ben yasak demediğim sürece hiçbir şey yasak değil. Sen patron musun? Ben patronum. Sen patron musun? Sen gidiyordun. Ne oldu?
Ben gidiyorum, hala gidiyorum.
Hı?
Yine gideceğim.
O zaman sana ne? Sen ne karışıyorsun? Samimiyetmiş de, ilişkiymiş de, yasakmış da Allah Allah. İstersek o klinikte toplu nikah kıyarız. Sana ne? Sen karışamazsın.
Ben karışırım. Karışırım. Neyse. Ben seni başka bir şey için çağırdım.
Sen çağırmadın. Ben kendim sana baskına geldim.
Ben çağırdım, sen de geldin. Neyse. Yani bu Ali Bıçakçı konusuyla bir alakan yokmuş senin. Ben bunu öğrendim. Yanlış anlamışım seni. Pervin Hanım söyledi.
Ben dedim. Ben dedim. Ben söyleyince inanmıyorsun. Pervin Hanım söyleyince mi inanıyorsun? Bu mu yani?
Ne oldu sana yine? Ne bu sinir?
Kebabım kötü geldi Emir Bey. Kebap söyledim, kebabım kötü geldi. Çok üzgünüm. Özrünü de kabul ettim, tamam.
Özür dilemedim ki ben.
Fark etmez. Ben kabul ettim.
Bir dahakine ben söyleyeyim sana kebap.
Akşam birlikte yemek yiyelim mi?
Naz, sana bunu ilk günde söylemiştim. Ben bir görüştüğüme bir daha görüşmem. Kural bu.
O zaman evime çiçekle niye geldin?
Çünkü evime misafir olarak geldim ve ben de sana kaba davrandığımı düşündüm. Özür dilemek istedim.
Kaşım ne olacak peki?
Kaşınız gayet doğal. Vallahi doktor hanım harika bir iş çıkarmış. Bence hiçbir sıkıntı yok.
Madem öyle. Peki. Ben seni bundan sonra aramıyorum. Sen nasılsa beni arayacaksın.
Olabilir.
Emel Hanım'ı alalım.
Aldım hocam, içeride kendisi sizi bekliyor.
Yaş konusuna sakın girme.
Oldukça seçici biri.
Doğal ol, dik dur.
Yeni bir iş teklifi gelmiş, o yüzden burada.
Bir de bir müzikalden teklif ne almış, bir role hazırlanıyormuş.
İlk tercihi de Ali Bıçakçı.
Ali Bıçakçı teklifi kabul etmeyince çok bozuldu.
Son tercihi de biz oluruz. Emel Hanım, sizi şöyle alalım.
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun.
Teşekkürler. Ay siz ne güzel ikilisiniz böyle. Vallahi içim açıldı. Yani şuraya geldiğimden beri bir sürü kaknem olumsuz insan görmekten içim şişti. Siz sevgili misiniz?
Ha? Nasıl?
Yok.
Yok.
Nesi? Ben sevgili mi olacağım?
Hiç alakası yok.
Emir benim ortağım. Ortağız biz sadece o kadar. Ortağım.
Ortağız biz.
Hayır.
Zaten tarzım değil.
En sevdiğim aşkın ilk hali. Kavga, gürültü, çatışma. Güçlü aşklar çatışmayla başlar.
Hayır, yok.
Aa.
Biz profesyonel iki ortağız. Aynı zamanda biz ikimiz de sizin büyük hayranınızız ve sizi daha iyi hissettirmek için emrinizdeyiz.
Benim derdim güzelleşmek değil arkadaşlar. Yani yeterince güzelim bence.
<laughs> Emel Hanım ihtiyacınız mı var? Taş gibisiniz mübarek değil mi? Emir maşallah ya.
Şimdi benim sorunum şöyle. Yıllar sonra bir başrol teklifi aldım.
Aa, hayırlı olsun. Hangi kanal?
Şimdi onu söylemiyoruz. İşi görüşmeye gittim. Fakat bana teklif ettikleri rol anne rolü.
Hı?
Siz hangi rol için gitmiştiniz?
Esas kız. Yani şaşırmayın öyle ya. Yani 20 yaşında birisi olsa ben de tabii yani söylerim, uyarırım, saçmalamayın falan derim de. Yani 30 yaşında bir kadın. Yani ben de böyle ufak tefek müdahalelerinizle oynayabileceğimi düşünüyorum o yaşı.
Ama Emel Hanım, sizin o yaşta göstermeniz demek, bütün hayat deneyimlerinizin, oynadığınız rollerin, sizi yıllardır tanıyan hayranlarınızın hafızalarından, anılarından, yüzünüzün ve vücudunuzun silinmesi demek.
Efsun'a katılıyorum. Yani bir rol için değer mi Emel Müftüoğlu'nu silmeye?
Ay değer. Değer inan ki. Yani ben o rolü alayım. Yani kendimi baştan yaratırım, merak etme.
Hocam, Emel Hanım'ın kaydını yapamamış arkadaşlar sanırım kimliğinizi anlamışlar.
Ne münasebet. Ben hayatımda hiçbir kuruma nüfus cüzdanımı vermedim. Onlara ne ki benim yaşımdan? Yani ben kaç yaşında görünüyorsam odur.
<laughs>
O zaman tahlillerimizi yaptıralım. Daha sonra bakalım neler yapabiliyoruz.
Tamam ama bir şartla.
Buyurun.
Sen de bana eşlik edeceksin.
Ay ama Emel Hanım, Emir çok yoğun. Sizinle ben ilgileneyim, başka arkadaşlarımız ilgilensin. Hep beraber ilgilenelim sizinle.
Vay vay, kıskancız bir de.
Yo, ne alakası var?
Aa, güzel. Hayır, Emir'le gideceğim. Çok uzun zaman oldu karizmatik bir adam görmeyeli.
Ah, benim için bir zevk.
Ama seni de çok sevdim. Hadi kıyamayacağım sana.
Emel Hanım.
Buyurun. Emel Hanım.
Ay Emir. Ay doktorcum gel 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 gel. Bırak bırak bırak. Ay seni görünce vallahi neşem yerine geldi. Sen bakarsın tansiyonuma.
Nasılsınız?
Ay teşekkür ederim.
Tansiyon biraz yüksek gelmiş.
Yok ya, buna inanma sen yani. Benim şu anda kalbim böyle pıt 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 atıyor. Rolüme hazırlanıyorum.
Bakalım. Tansiyonumuz biraz yüksek çıktı.
Ama dedim.
Hemşire hanım bir tekrar bakar ona. Son olarak kan tahlillerimiz kaldı. Ama yorulduysak onları sonra yapabiliriz.
Yok ben zımba gibiyim. Bir de öyle formundayım ki o Ali Bıçakçı'nın içinden geçtim. Dedim ki sen şöyle çekil, bana Emir Bey bakıyor. Bir de ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben o gıcık adamın Efsun'a bakışlarından hiç hoşlanmadım. Sen bence elini çabuk tut. Bir an önce açıl kıza.
Ha yok, biz sadece ortağız Efsun'la.
Hı.
Ya Emel Hanım, benim tek aşkım işim. Bağlanamıyorum ben.
Ha, aşkla iş olmaz mı diyorsun? Öyle mi? Sen bana güven güven. Aşkla iş öyle bir olur ki. Bak tecrübe konuşuyor karşında.
Ben bu dediklerinizi düşüneceğim. Sizin dediğiniz her şey benim için çok değerli. Şimdi sizi diğer tarafa almam lazım.
Tamam. Aa. Aa.
Emel Hanım.
Aa, bilmiyorum bir şey oluyor.
Emel Hanım.
Aa.
Emel Hanım. Emel Hanım iyi misiniz? Emel Hanım. Emel Hanım. Emel Hanım iyi misiniz?
Ya çok kötüsünüz ya.
Nasıl inandırdım? Dedim ya sana rolüme hazırlanıyorum. Aynı böyle bir şey var senaryoda. Güzel oynadım ama.
Çok.
<laughs> Vallahi çok çalışıyorum. Gerçekten çok çalışıyorum. Sen de çalış. Çalış da ne olur biraz gençleştir beni. Ben bu rolü kapayım.
Elimden geleni yapacağım. Söz.
Tamam. Bir de eğer bir gün bir kadın senin kollarında bayılıyorsa, gözlerini açtığında senin gözlerine bakıyorsa o zaman beni hatırla.
Hı.
İşte bunun adı aşk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.